Hepinize merhabalar arkadaşlar. Planlar yaptım arkadaşlar. Hepsi sizler için. Şuraya falan şuraya koyacağım. İkinci programım da bu şekilde arkadaşlar. Saatlerini yazdım arkadaşlar. Saate yakın bir şekilde bitirdim. altmış dokuz. Keşke bir soru daha çözseydim. Bir iki soruyu çözmemiş gibi çaktırmıyoruz. Koç'un yedi saat birlikte çalışalım hashtag ile oluşturduğu bir programa katıldım. beş dakika ders. Bayağı iyi gidiyoruz gibi aslında. Gördüğünüz bütün kaynakların isimleri açıklamalar kısmında yazılı olacak. Günaydın arkadaşlar. Helal olsun bize. Ne aldım ben hocam, hocam diyorum. <laughs> Hocam diyorum. Ve yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar hayatımızı düzene sokuyoruz gibi bir video olacak. Sömestr tatili için çok güzel planlar yaptım arkadaşlar. Hepsi sizler için. üç haftalık bir sömestr programı yaptım ki fotoğrafını şuraya falan şuraya koyacağım. Çünkü arkadaşlar çok net bir şekilde hangi konuyu nereye koymuşum, ne çalışacağım o gün hepsini görün istiyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci programıma geçiyorum. İkinci programım da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu çemberlerin amacını anlatıyorum size. O gün çözdüğüm bütün soru sayısını bu çemberlerin içine yazacağım. Ki hangi gün ne kadar soru çözmüşüm, o hafta kaç soru bitirmişim hepsini görebilmek için. Böyle haftalık planlayıcılar var arkadaşlar. Bu haftalık planlayıcılarınıza yine gün gün ne yapacağınızı yazıp yine gününüzü planlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar o gün ne yapacağım? Hepsinin tek tek saatlerini yazdım arkadaşlar. Ya bunların hepsini örnek olarak size gösteriyorum. Siz de böyle güzel programlar yapabilin. Ve umarım başarabilirsem bu üç hafta sömestr boyunca hafta sonları bu videoları sizlere aktaracağım ve üç hafta boyunca videoyu çekeceğim. Videoları çekeceğim daha doğrusu. Umarım başarabilirim bu şeyi. Hatta bir önceki videoda demiştim ki bir önceki videoyu izlemediyseniz hemen şuradan. Sömestr için güzel planlarım var demiştim. Umarım gerçekleştirebileceğim. Haydi o zaman devam edelim.
Ya bakar mısınız? İçini böyle beklemiyordum ve çok beğendim. Gerçekten. Saat yedi buçuk arkadaşlar ve ben tam istediğim saate yakın bir şekilde bitirdim. Fizik ve problem haricinde çok da hedefimin dışına çıktığımı düşünmüyorum. Yani iyi bir rakam ilk güne göre olduğunu düşünüyorum. Şunu doldurmak için çok heyecanlıyım. Şöyle yüz altmış dokuz, keşke bir soru daha çözseydim de yüz yetmiş olsaydı. Bir soru daha çözeyim. İlk soruyu çözmemiş gibi çaktırmıyoruz. yüz yetmiş oldu. Arkadaşlar ilk gün bu şekilde sona erdi. Yarın görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Bugün kimya ve biyoloji var on birinci sınıf konularımızda. Yine T Y T programım aynı şekilde devam ediyor. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben önceki haftalarda Gri Koç'un yedi saat birlikte çalışalım hashtag ile oluşturduğu bir programa katıldım. üç hafta boyunca katıldım denilebilir. kırk beş dakika ders, on dakika mola ve bir de öğle arası ile oluşan bir programdı. Orada bir sürü çalışan insanla birlikte çalıştık.
Arkadaşlar tam iki yüz soru çözdüm. Daha ikinci günden bu kadar hani iyi gideceğimi düşünmüyordum. Yarın görüşürüz. Hepinize günaydın arkadaşlar. Şu an hava bayağı bir karanlık aslında ama saat on. Bugün çarşamba arkadaşlar ve bayağı iyi gidiyoruz gibi aslında. Son iki günümüz kaldı. Haydi hiç vakit kaybetmeden tekrardan ve yeniden <laughs> başlayalım. Arkadaşlar bunlar da bugün yaptıklarım. Bu arada arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz bütün kaynakların isimleri açıklamalar kısmında yazılı olacak. Oradan beğendiğiniz kaynakların isimlerine bakabilirsiniz. Zaten neredeyse tüm kaynaklar benim on birinci sınıf kaynak kitabı öneriyorum videomda bahsettiğim kaynaklar. Sadece birkaç kaynağı daha sonradan aldığım için onları hani görmediniz. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Bugün Perşembe. Yarın bu haftanın programı bitiyor. Evet, bayağı yani iyi gittik gibi ya aslında. Gerçekten iyi gittik gibi. Helal olsun bize. Alkışlıyoruz kendimizi. Haydi hemen başlayalım. Size bir kitaptan bahsetmek istiyorum. üç dört beş yayınlarının A Y T fiziğini aldım ben hocam. Hocam diyordum. <laughs> Hocam diyorum.
Ve gerçekten çok güzel bir kitap arkadaşlar. İçeriğinden birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü bu iki bin yirmi bir model, yani iki bin yirmideki kitaplarla aynı değil içerisi. Bölüm bölüm ilerliyor ve ilk önce konuyu anlatıyor size. Daha sonradan testleri var. Ö S Y M tadındaki sorular zaten genel klasik. En en çok beğendiğim kısmına geliyorum arkadaşlar. Gerçekten o kadar güzel bir özellik ki. Günlük hayattan uygulamalar diye bölümü var arkadaşlar. Yani günlük hayatı görerek fiziği anlamanızı ve soruları çözmenizi sağlıyor. Ayrıca da orijinal soruları var zaten. Bu yine vardı öncekilerde de. Çok güzel bir özellik arkadaşlar. O yüzden bu kitabı da sizlere gösterdim. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar bunlar da bugün yaptıklarım. Arkadaşlar ben sizle hiç konuşmamışım. Biz derse gelmiştik Ecem'le. Şimdi de çıktık ve yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz.
En çok sevdiğimiz şey olarak yemek.
Bir haftadır bunu bekliyoruz. Bir hafta.
Ecem dersteyken edit yaptım. Editim bitti.
Evet arkadaşlar, ben eve geleli yaklaşık üç saat oldu. Ve gerçekten dinlendim çünkü çok yorulmuştum. Bugün hiçbir şey yapmadım. Hafta sonu eksiklerimi tamamlamaya karar verdim. Şu an kafam hiçbir şey almaz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.